Selamun aleyküm arkadaşlar. Daha önce sizlerle minik bahçemdeki sebzelerimi paylaşmıştım. Şimdi sebzelerimi yemeye başlıyorum. Şu anda arkadaşlar biberlerimden toplamaya başladım. Biberlerim çok oldu arkadaşlar. Acısı tatlısı. Şöyle. Bakalım bademlerde var mı? Bademlerimizi de çok büyüdük. Arkadaşlar neye girseniz olur. Bakın sizlerle bir şey paylaşayım arkadaşlar. Şunu doğumluk bıraktım. Bademi doğumluk bıraktım arkadaşlar. Bunu almayacağım. Organik olarak salata badem doğumumu seneye yine yetiştireceğim. O şöyle olduğu zaman onu olgunlaştığım zaman alıp tohumunu kenara koyacağım. Arkadaşlar. İlk biberlerde de bir tane bırakıyorum şöyle. Kalan biber var burada bir tane. Bunu da tohumluk bıraktım. İlk dökülenlerin tohumları kalsın. Onları koparmayayım. Sadece yiyeceğim kadar biber alayım. Sivri biber. Şu da çok acı arkadaşlar. Bu acı olan biber. Bu çok yapıyor arkadaşlar. Büyüklüğüne bakın. Şöyle. Bu da küçük çiçek biberi. Bu da çok oldu arkadaşlar. Çok var onlarda da. Benim bahçemizin içine. Sulama işlemini akşam yaptım. Bugün sulamayacağım arkadaşlar. Şimdi patlıcanlarımdan alayım. Bakın olmaz deme. Tenekede de patlıcanlar çok oluyor arkadaşlar. Evet. Bahçenin güzelliğine bakın arkadaşlar. Evet. Bu tarafa gelelim. Şurada yine çilek var. Bir kök. Tekrar çilek yetiştiriyor. Ayrıyetten. Evet arkadaşlar. Kahvaltının biberlerini çok seviyorum. Bunlar kahvaltı biberi. Üstleri dolu.
Şimdi bu ikisini, pardon, ikisini almayayım arkadaşlar. O bir köktekileri doğumluk bırakayım gene. Bunları ben bak unuttum. İlk baştan doğumluklarımı ayırıyorum arkadaşlar. Ondan sonra bak bu patlıcan da tohum bıraktık. Kara patlıcan. Bu da ilk baştan bunu da almayacağız. Bu da doğumluk. Gördüğünüz gibi o doğumluk, o biberlerden bıraktık. Patlıcanları kopartmayacağız. Şu anda bahçem çok. Bak burada da arkadaşlar acı biber bunlarda. Onlardan da doğumluk bırakayım ilk şeylerinden. Burada da armut domateslerimiz. Tenekede güzel oluyor bakın. Armut domates. Armut domates özellikle tenekelerde daha çok olur. Bakın bunlar da koca domates. Ama bunlar o kadar tenekede güzel olmuyor bu büyük domatesler. Bak bunlar da pembe domates. Ben tarlamdakileri bugün gidip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bakalım bademlerde var mı? Bir tane tohumluk o. Ama çok yedik bademleri. Ha, şurada bir tane var arkadaşlar. Bunu almayayım. O daha küçük. Bir çıkalım bakalım buradan şimdi. Bunlar bugünlük bize yeterli. Ben iki patlıcan. Bu patlıcanları da ben şimdi gözleyeceğim arkadaşlar. Evet, şurada da gene acı biber. Özellikle bunları böyle kurutup tam kırmızılaştı mı, tam olgunlaştı mı alıp gazetenin üzerine yayıp kurutuyorum ya da herhangi bir bezin üzerinde arkadaşlar. Bu acı biberlerden şöyle onlar tam orada gösterdiğimi, paylaştığımı da sizlerle birlikte bakın. Bunlar tam olgunlaştı mı arkadaşlar, ben bunları bekliyorum. Kırmızı oldu mu alıp biraz bezin üzerinde kurutuyorum ya da diziyorum onları. Dizerek de kurutuyorum arkadaşlar. Sonra ben onu pul biberi yapıyorum. Şimdi sizlerle bir tane domatesim oldu. Bakalım. Nereye kadar çürümeye başladı galiba. Evet arkadaşlar. Çürümüş. Sağlam yerini alırım şurasını. Kahvaltıda yaparım. Bunlar da diğer domateslerimiz. Bakın domatesler tenekede çok oluyor arkadaşlar. Olmaz demeyin. Ekin. Bakın arkadaşlar. Şunları da özellikle paylaşmıştım sizlerle. Tarhana biberi diye ayırdım. Burada bir kök dolmalığım var. Bakın. Onlar dolmalık. Bir de bu. Yeter bana iki kök. Diğerleri bunlar tarhana biberi.
Evet. Bakın. Yine tarhana biberi. Evet. Bak arkadaşlar. Tarhana biberi. Hiç olmaz demeyin. Her şey oluyor. Ekin. Dikin denekelere. Bakın salataları baştan sizle paylaşmıştım. Halen döküyorlar arkadaşlar. Halen salata yemeye devam ediyoruz. Çok çabuk, çok çabuk bitmiyor arkadaşlar. Kendi şeyleriniz, salatalarınız bakın. Evet. Devamlı bunları akşamdan akşama suluyorum arkadaşlar. Bakın şimdi bir tane buldum kahvaltılık. Evet, bunu alabiliriz. Hatta iki tane. Bak bir tane aldık. Bir tane daha burada var arkadaşlar maşallah. Bakın, bir tane daha. Bir tane daha var. O beklesin, onu almayalım. Bir tane daha var burada küçük. Almayalım. O olsun. Benim küçük oğlum çok seviyor bakın. Kendi her şeyini yetiştirmek ne kadar güzel ki. Bakın. Ne kadar güzel. Benim şurada da bir bahçem daha var arkadaşlar. Burada da tekrar yetiştiriyorum. Bakın yine domateslerim var. Bu küçük minicik domatesler var ya bakın arkadaşlar. Kahvaltılık. Evet. Minik domatesler. Bir kök acı biber ektim buraya yine. Bakın. Domateslere bakın. Hiç olmaz demeyin. Evet. Domatesler çok oluyor arkadaşlar. Onların küpreleyeceksin sadece şeyler var. Çok. Ben bahçem olmadığı için böyle yetiştiriyorum arkadaşlar. Domateslerin güzelliğini. Şurada da küçücük bir yer buldum arkadaşlar. Burada da şey yetiştiriyorum tekrar. Patlıcan. Kıyamadım onlarda. Daha fideleri var. Bunlar da ikinci bosta. Onlar bakın yeni çiçek açıyor arkadaşlar. Bunlar ikinci bosta. Şuraya da ektim gene o iki dal domatesinden minik domates. Birkaç tane biber. Şuraya da arkadaşlar yediğimiz salatalardan. Ya bunlar aldığımız salatalardı. Şöyle bozuk bak. Eşim almış bunları. Hiç yenmedi. Ben onları buraya böyle hep atıyorum kübre olsun diye. Soyduğum sebze kabuklarını, meyve kabuklarını, karpuzları buraya koyuyorum. Burada çürüyüp onlar kübre oluyor. Buraya tekrar seneye onları buraya karıştıracağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada videolarımı beğeniyorsanız bana yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin sayenizde videolarım izleniyor. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sizlerden. Elimden geldiği kadar ben de sizlere dönüp yorum yazmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi minik bahçemden sebzelerimi yemeye başladım. Sizlerle paylaştım. Arkadaşlar, umarım videolarımı beğeniyorsunuz. Sizlerden yine destek bekliyorum. Bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Elinizden geldiği kadar beni destekleyin. Ben de sizleri desteklemeye hazırım arkadaşlar. Her zamandan için. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlerle paylaştım. Minik bahçemdeki sebzelerimi sizlere dikerken paylaştım. Diğer videolarımda yemeye başladım. Bunları tekrar sizinle paylaştım arkadaşlar. Şurada tekrar patlıcanlarım var. Bak onları ikinci postaya ekeceğim. Bekletiyorum arkadaşlar. Bizim bir tane de burada karpuzumuz oldu. Küçük oğlum ekmişti, onu göstermiştim sizlere onu da. Bakın şu anda ne kadar karpuz. Bunu da oğlum yetiştiriyor. Bahçeye götürecektim. Onu götürtmedi arkadaşlar. Şurada bir tanesi bahçeden dışarı çıktı. Burada yeşilliğin içine koyduk onu arkadaşlar. Burada Allah nasip kısmet ederse kocamanca büyüyecek arkadaşlar. Yetişsin bakalım. Bugünkü videomu da sizlerle paylaştım. Hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.